Ay aldılar gidiyorlar kızı.
Alsın geçsin de. Yine ben ağladım.
Götürüyorlar gül gibi kızı.
<laughs> Ağlatmayacaksın beni.
Ay bir de utanmadan horon tepiyorlar karşıma. Sen dokuz ay karnında taşı büyüt, besle. Bu yaşa getir, karşında horon tepsin elini oğlu alsın gitsin kızı. Karaca karaca sekiyordu yavrum. Ceylan gibi bakıyordu, karaca gibi gözleri vardı yavrumun. Sen damadı sevdin galiba.
Ne saydım.
Belli. Neşen yerinde.
Ben de sevdim. E ne yapalım?
Sizin düğün nasıl oldu?
Bizim düğünümüzde iyi. Allah hayırlı etsin, bunu da etsin, onu da etsin. Ne yapalım?
Nasıl istediler kızı sizden?
İstediler, geldiler, istediler. Biz de öyle he dedik, verdik. Ne yapalım?
İlk istemelerinde verdiniz mi?
İlk verdik.
Ya uzatsaydınız biraz. Kız evi naz evi annem.
He, uzatmadık, verdik. Sevmiş, ben seveyim dedi. Daha nasıl vermeyeceksin?
Öyle mi?
He.
Ne dedi? Ana ben seviyorum mu dedi.
Seveyim dedi. He. Ben onu alacağım dedi. Daha ne deyip de vermeyecek.
Çok eğleniyor görünmüyorsunuz. Hayırdır, kız tarafı mısınız?
Kız tarafıyız.
Tatsız oluyor.
Komşumuz, kapı komşumuz.
Tatsız, tatsız oluyor değil mi biraz kız vermesi?
<laughs> Biraz zor oluyor ama olsun. Allah mutlu mesut etti.
Ondan mı sen düğünde mevlüt dinler gibi oturuyorsun?
E ne yapayım bundan ya?
Sizin zamanınızda da düğünler böyle miydi?
Bizim zamanımızda hiç yoktu. Bizim babamız yoktu. Bir şey biz düğün bilmiyoruz. Ne?
Eskiden düğün yok muydu buralarda?
Varı deme kendimiz etmedik. Ne uşağıma ettim, ne kendime oldu. Ne kızıma ne oğluma.
Niye yapmadınız?
E benim babam yoktu. Onların da babası öldü. Onların da yoktu. Yapamadık.
Ee, baba olmayınca düğün yapılmaz mı?
E tarafın olmadığını yapılmıyor uşağım. Tarafın olacak da yapacaksın.
Anne baba sağ olacak yani.
He, anne baba illaki sağ olsa daha iyi oluyor. Daha mutlu oluyor.
Yoksa Karadeniz'de pek düğün yapmıyorlar anne baba yoksa.
Yapan yapıyor gene, yapan yapıyor. Tarafı olan yapıyor, anası babası olmasın. Çevresi olan yapıyor.
Sizin düğün ne zamanda hatırlıyorsun ama sen düğün olmamıştı.
Yok düğün yok, düğün yok. Kızıma da yok, oğluma da yok, bana da yok. Bize düğün yok.
Onun için mi böyle hüzünlü hüzünlü oturuyordun düğünde?
Onun için huzursuz huzursuz oturuyorum ha, bakıyorum işte. Hani bizim günümüzde de olsa da olsa gibilerden geliyor içimden. Onu var diyeyim.
Öyleymiş nasip be annem be.
E nasıl bir kader öyleymiş. Biz de kadere boynumuzu büktük gidiyoruz. Daha ne yapalım?
E hadi biraz bak sen bari.
Efendim, acaba hiçbir reklam yapmadan kendi deyimleriyle bir dünya klasiği olan, bu kadar meşhur ekmeği olan bir başka yer var mıdır acaba? Efendim? Yoktur. Tahmin edeceğiniz üzere Vakfı Kebir'deyiz. Meşhur, daha doğrusu Türkiye'mizin dört bir yanında çok popüler olan Vakfı Kebir ekmeği acaba nasıl yapılıyor? Afiyet olsun. Kolay gelsin. Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim.
İsmin nedir?
Ahmet Falkır. Falkır.
Burada görüldüğü üzere sen bir taş fırın adamısın. Sen bir taş fırınsın.
Kaç yıl oldu? Ustası da
Ne zaman, kaç yıllık ustasın?
on dört yıl oldu.
İnşallah. Peki bu Vakfı Kebir ekmeğinin bu kadar popüler olmasının, bu kadar tanınmasının sebebini neye bağlıyorsunuz? Dünyanın her bir yanında bir envai çeşit ekmek yapılıyor ama Vakfı Kebir ekmeğinin özelliği nedir?
Vakfıkebir ekmeğinin özelliği ekşi mayalan yapılması, taş fırında olması, odunla ısıtılması, her şeyle farkı var.
Ya bunu evde hanımlar kendileri yapabilir mi?
Zor, yapamaz.
Tarifini ver bakalım sen de.
Meslek sırrıdır. Ustalığımız sıfır olur.
Dünyada ekmek deyince akla Vakfı Kebir ekmeği gelir. Başka ekmeklerde boşu boşuna lezzet, sağlık aramayın. Ekmek yiyecekseniz Vakfı Kebir ekmeği alın.
Hamur yayıldı, çabuk adını fırına. Ustalığı hak ediyor mu?
Bana sorarsan yok.
Neden?
Çok çok beceriksiz, beceriksiz.
E bir, bir yerinde olmaz. Ben de mikrofonu alınca ben de karıştırıyorum.
Ağlıyordu, ağlıyordu. Beni işe al diye ağlıyordu. Yazıklar olsun sana be. Askerden geldiğin gün ellerime kapandın.
Kedi
Ellerime kapandın askerden geldiğin gün seni işe alayım diye. Ha ben bunu böyle yapacağını bilsem ha bu böyle. Defol git gözüm görmesin.
Beyazlar. O balık bayat.
Balığın gözü beyaz olmayacak, içeri çökük olmayacak. Bir de bu şeylere bakmıyormuş, solungaçlara bakmıyormuş.
Solungaçların her balığın bir olmaz. Bazı balıklar e, boğulma olur. Boğulmayla beraber bu kırmızılık kararır veya beyazlaşır. O şekilde balığın bayat veya taze olduğunu anlayamaz.
Pantolonun güzelliğini gösteren ütüdür, balığın tazeliğini gösteren gözüdür.
Martılar doluştuğuna göre demek ki burada çok kısa bir süre önce ağa çekilmiş. Peki bu ağ nasıl atılıyor, nasıl toplanıyor? Onu da size göstermemizi istiyorsanız biraz bekleyeceksiniz çünkü bizim oraya yanaşmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok bereketli geçmiş. Okyanuslarda çekilen belgesellerden görmeye alıştığımız bir balıkla sizi tanıştırayım. Bu balık yanlış bilmiyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa vatoz sevgili seyircilerimiz. Bunlar üç metreye kadar büyüyebiliyorlar. Biraz dikenli. Vatozu seven dikenine katlanır. Bunun yemeği olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama çok büyüdüklerini biliyorum. Bakalım ne tutmuşlar. Efendim balıktan, aman efendim denizden ağa çekiliyor ve bakalım nasıl, ne kadar balık tutmuşlar, hangi balıkları tutmuşlar. Efendim hiç balık denizinde yüzmemiştik. Programımız sayesinde bu da nasip oldu. Normalde balıkçılardan gidip tezgahında ağzımızı şapırdatıp tomarla para verip aldığımız balıkların içerisinde resmen yürüyoruz. Peki burada şu an ne işlem yapılıyor? Ne yapıyorsunuz şu an?
Şu anda e, balığı temizledik. İç, üzerine üzerine buz eki şey yapıyoruz. Hava sıcak olduğundan.
Niye buz ekliyorsunuz?
E, hava sıcak, balıklar bozulmasın diye buz koyuyoruz.
Bunlar istavrit değil mi? Yanılmıyorum.
İstavrit.
Kaç kilo çıkar buradan ya da ton mu?
Kilo değil de e, kasa olarak yüz yüz elli kasa.
İyi mi yani bu? İyi bir şey mi?
İyi bir avda iyi. Yani bu zamanda bir avda iyi.
Ve boş döndüğünüz oluyor mu?
İlla ki oluyor. Daha e, zanaatın başı oldu, olduğu için belli olmaz şu anda.
E çok deniz anası var. Bunlar kâr etmiyor mu size?
Ya bunları da bir alıyoruz içinden işte, dışarı atıyoruz.
Her zaman çıkar mı deniz anası?
Yok, o kışın kaybolur gider. Kışın olmaz.
Bu ne balığı?
Bu gelincik balığı diyoruz buna. Gelin geliyor da şimdi biz yemeyiz, yemeyiz bunları.
Yenir değil mi bu?
Gelincik balığı pek ender oluyor. Kaya balığı yani.
Biraz da köpek balığının küçüğünü de andırıyor ama. Bunu atıyor muyuz?
Dağıtalım bunu.
Bu ne balığı?
Bu barbun. Barbun tekir.
Barbun, bayılırım ben buna ya.
Şoklu şoklu.
Burada mı şokluyorsunuz?
Evet, bu, bunun içinde şokladık. Bunlar akşamki balık, yani geceki. Geceki balık şoklandı bunlar, tamam.
Balık nasıl şoklanır?
Bak şimdi öbür balıklar yumuşaktır. Bunu ele, al. Gördün mü?
Ser, buza mı atıyorsun?
Evet, buzda.
Tabii kasalar dolunca, balık ağlara takılınca keyfimiz gıcır. Allah korusun bir de ağ boş çıksaydı. Efendim ağlarımızı çektik ve bakın bir ağın içerisinde denizden hangi çeşit balıklar geldi. Cahil balıkçılık bilgimle size bilgi vermeye çalışayım. Bu kırlangıç. Kanatları yok. Bildiğiniz kırlangıca benzemiyor. Buna kırlangıç balığı deniyor. Ahan da bu kaya balığı. Adından da anlaşılacağı üzere ismini bizim Kaya abiden alıyor. Kaya abi vermiş bu balığı. Canım arkandan yük geliyor. Bir müsaade et de geçsin abinler. Balıkçı balık derdinde, kameraman görüntü derdinde. Herkesin bir derdi var tabii. Kaya balığını da ben size... Burada canım elimde kaya balığı. Kaya balığını da ben size gösterdim. Efendim bu yılan balığı değil. Buna zargana deniyor. Kılıç balığının minyatürü. Zargana balığı. Bunu da yiyebiliyorsunuz afiyetle. Palamut. Hem de kallavi palamut. Yine aynı ağdan çıktı. Mezgit efendim denizlerin tavuk balığı olarak bilinir. Bunun daha büyükleri de var. Benim favori balığım barbun, tekir, İstavrit. Eskiden fakir fukaranın sofrasındaydı. İnşallah bu sene gördüğümüz kadarıyla bol görelim, görelim. Gene bol miktarda yiyeceğiz inşallah. Bir de efendim buralara ait çok korkak bir balık var. Bu balığın adı tırsi. Çok tırsak bir balık olduğu için zaten çok kolay da yakalanmıyor. Tırsi balığı sensin sen, ben değilim o. Kaldı mı efendim? Var. Kalkan efendim. Gördüğünüz gibi bunu alıp kalkan niyetine kalkan olarak kullanabiliyorsunuz. Ve tabii yine denizlerimizin şefkatli balığı deniz anası. Ana yüreği dayanamıyor. Bu balıkların hiçbir tanesini bırakmıyor. Ağların içinde olsa bile. O bir ana ne de olsa.
Efendim Urfa'ya gittiğinizde sabahları catlak kebabı olarak tabir edilen ciğer kebabı yersiniz. Adana'ya gittiğinizde Adana kebabı yersiniz. Peki Ordu'da sabah kahvaltısında ne yersiniz?
Balık, hamsi.
Hamsi var mı?
O hamsi çıkacak.
İnşallah inşallah. Peki hamsi kahvaltıda mı kullanılır mesela? Kahvaltıda mı yenir?
İsteyen balık buğulama yapar, isteyen tava yapar.
Şimdi orada ufak bir tavada ben bir şeyler gördüm bak. Ha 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 bak ha eline.
Buğulama yaptı. Şimdi çayla beraber yiyecekler. Orada hemen çarçabuk size de bir şey hazırladım. Buyurun hem bir tadına bakın. Ama acele. on dakikada olan bir şey bu.
Bir bakalım bakalım. Bu ne balığı efendim?
Palamut.
Palamut buğulama mı oluyor?
Buğulama oluyor bu.
Efendim sezonun ilk balık yemek açılış törenine hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Kıymetli misafirler sağ olun. Kurdelemiz yok. Müsaade ederseniz e, sezonun ilk balığını bir yiyelim bakalım. Efendim sezonun ilk balık yemeği hayırlı uğurlu olsun. Palamutla. Geçmez ki boğazımdan şimdi ya. Gel, gel, gel. Gel Hatice'm gel. Gel ya gel. Kardeşim gel bırak sağ olun. Şey yak, kaset yakıyoruz burada. Mazot yakmıyoruz, L P G yakmıyoruz. Oh, afiyet şeker olsun. Nasıl, beğendin mi? Karadeniz'de çıplak elle ve sadece yüzerek hiçbir teçhizat kullanmadan köpek balığı avına çıkan sunucunuz Şoray, uzun uğraşlar sonucunda yaklaşık beş buçuk metrelik bu görmüş olduğunuz Jaws'ı yakaladı. Tabii siz bilmezsiniz sevgili seyircilerimiz, bu kameranın objektif ayarı denen bir şey vardır. Mesela beni dışarıda görenler çok sık söylerler. Ya sen aslında uzunmuşsun, biz seni daha kısa zannediyorduk ya da sen çok kısaymışsın, biz seni çok uzun zannediyormuşuz. Bu, bu yanılsamadır. Bu görmüş olduğunuz köpek balığı yaklaşık beş beş buçuk metrede çok vahşiydi. Bir yarım saat boğuştuk biz kendisiyle. Fakat üstün e, kudretlerim sayesinde ben bunu kıyıya çıkardım. Hatta çıkartırken arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçıştılar falan. Ama ben dedim korkmayın dedim, yani ben yanınızdayım dedim. Hala tedirginler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu bir gel kork, bir şey olmaz ya. Tamam ya, bir şey yok. Ben yanındayım. Efendim Jaws'ı Karadeniz sahilinde yakaladık. Kıyıya yakın bir yerdeydi. Yüzenler için tehlike arz ediyordu.
Niye diyeceksiniz bu arkadaşın üstü çıplak? Pehlivan mı? Pehlivansa niye yağlanmadı diyeceksiniz. Şunun için üstünü biz çıkardık. İsim?
Erkan.
İsim?
Serkan.
Erkan ve Serkan ikiz. Daha doğrusu Serkan'la Erkan. Karıştırabiliyoruz. Biz tişörtlü dediğimiz zaman
Serkan.
Erkan oluyor. Tişörtsüz dediğimiz zaman Serkan, Serkan oluyor.
Serkan.
O bakımdan. Şimdi bu e, biz bunu avladık. Gördün, sen gördün mü?
Ben de ben de gördüm. Gördüm.
Sen bir anlat, abinin göremediği şeyler varsa.
Tabii. Şimdi abimiz atladı denize. Çok yoğun bir çırpınma vardı. Denizde kan, vahşet, martılar uçuşurken abimiz birden kayboldu suyun içinde. Ben gitti dedim adam ya. Adamcağız gitti. O ne? Bir zagor çığlığı esnasında
Ahyak!
aynen köpek balığı tuttu ve güverte getirdi. Ben titriyordum korkudan. on beş yıllık balıkçıyım, tir tir titriyordum ki abimiz sağ olsun bizi bu
Yani bunlar söylenmez sevgili seyirciler. Fakat inanın bu arkadaşlar burada en az otuz kırk kişi mi vardı sabah?
vardı. Yer yer
Ben diyeyim otuz otuz beş, siz deyin elli kişi burada duruyorlardı. Şu görmüş olduğunuz beş buçuk metrelik canavarla buraya doğru üstüne bindim bir ara, gördün mü?
gördüm. Gördüm.
Böyle yormam kendimi. Balığı avladıktan sonra yormam.
Bu Mavi Korku'daki film vardı ya, adam böyle köpek balığının üstüne çıkıyor falan, yuvarlanıyor.
Evet, evet, evet. Ben öğret ben öğrettim, ben öğrettim.
Aynı stiller, aynı. Aynı aynı, hiç hiç farkı yok.
İddia ediyorum Cüneyt Arkın'a dövüşmeyi ben öğrettim.
Doğrudur.
Tarkan'a şarkı söylemeyi ben öğrettim. İddia ediyorum.
Gördüm.
Nerede gördün?
Şimdi çığlık atarken.
Balıkçılar hakikaten atarmış sevgili <laughs> seyirciler. Yani avcıların hakikaten attıkları doğru. Ama bu bir canavar ve bunu ben yakaladım. Söyleyeyim. Bu eskaza gelir melirse şey yapın. Şoray abi buralarda da o bilir beni. Kokumdan tanır.
Tamam abi, çok teşekkür ederiz. Bizi bir felaketten kurtardı.
Kahraman sunucunuz yoluna devam ediyor. Yani iyi ki bir Karadeniz turuna çıktık ha. İyi ki Karadeniz'e geldik. Siparişlerin ardı arkası kesilmiyor. Kanaldaki arkadaşlara Giresun'dan fındık. Efendime söyleyeyim eve Vakfı Kebir'den ekmek. E bu da ne? Sürmene bıçakları. Sürmene'nin bıçağı mı meşhurmuş? Benim bildiğim Bursa bıçağı meşhur. Dur bakalım öğreniriz.
Peki kolay gelsin Ahmetciğim.
Karadeniz gururu, hasretinde
Efendim tatil deyince akla nedense illaki güney illeri geliyor bizim. Hiçbir itirazımız yok. Deniz, kum, güneş bunlar güzel şeyler. Ama farz-ı misal yolunuz benim gibi Karadeniz'e düştüğünde ki bence düşürmek için gayret edin. Yine bana göre katılır mısınız katılmaz mısınız bilmem ama dünyanın en güzel manzarası sizi bekliyor. Sadece manzara mı? Manzara değil sadece. Dünyanın en sıcak insanları da sizi bekliyor. Affedersiniz, ekmek elden, su gölden yaşıyorsunuz. Hangi kapıyı çalarsanız çalın, yiyecek bir lokma ekmeğiniz, içecek bir tas suyunuz hazırdır. Yanında muhabbette işin cabası. Mesela farz-ı misal tomarla para verip İsviçre'ye gidiyorsunuz. Gidin tabii. Buna da bir itirazımız yok. Ne yapacaksınız İsviçre'de? Alpleri göreceksiniz. Gördüm, ondan biliyorum. Alpler inanın şu görmüş olduğumuz yayla manzarası kadar güzel değil. Ayrıca da İsviçre'nin, İsviçreli insanları bizim Karadeniz insanı kadar zinhar... Ne oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.